Merhaba, bugün üzerinde epey kafa yorduğumuz bir konuya giriyoruz. Bize sağladığın kaynaklar ışığında kader ve insan iradesi. Senin de belki aklına takılmıştır hani şu sorular. Eğer Allah gelecekte ne yapacağımızı zaten biliyorsa e, bizim özgür irademizin bir anlamı kalıyor mu? Ya da mesela kaderimizde yazılı olanı yaşıyorsak ve sonunda bundan sorumlu tutuluyorsak bu adil mi peki? İşte bu e, çetrefilli soruları biraz açmaya çalışacağız bugün. Metinler ne diyor bakalım. İstersen şöyle ilginç bir örnekle başlayalım. Kaynaklarda geçiyordu. on iki Ağustos iki bin yirmi altıda İspanya ve İzlanda'dan görülebilecek bir tam güneş tutulması olacakmış. Yaklaşık iki dakika on sekiz saniye sürecekmiş. Hani eskiden duvar takvimleri olurdu, böyle önemli gök olayları önceden işaretlenirdi ya. Şimdi kritik soru şu aslında. Bu tutulma takvimde yazdığı için mi olacak, yoksa olacağı kesin olarak bilindiği için mi takvime yazılmış? Ne dersin?
Ya cevap aslında çok net, değil mi? Elbette olacağı bilimsel hesaplamalarla, yani önceden bilindiği için takvime not düşülüyor. Takvimin kendisi bir sebep değil ki, sadece bir sonuç, bir bilgi kaydı yani. İşte kaynaklar da tam bu noktadan ilerliyor aslında. Diyorlar ki insanlar bile, yani şu kısıtlı bilgileriyle, hesaplama yetenekleriyle e, gezegenlerin hareketlerini, güneş tutulmalarını, hatta ne bileyim bir kuyruklu yıldızın ne zaman döneceğini falan öngörebiliyorsa, ilmi ezeli ve ebedi olan, yani zaman ve mekanla sınırlı olmayan, her şeyi kuşatan Allah'ın e, gelecekte olacakları bilmemesi düşünülemez. Bu onun ilminin sonsuzluğuyla çelişirdi zaten.
Tamam, anlıyorum. Yani bilmek ve sebep olmak farklı şeyler. Güneş tutulması örneği bunu güzel açıklıyor, evet. Ama e, Allah'ın bilmesi bizim o kritik seçim anımızdaki özgürlük hissini nasıl etkilemiyor peki? Kaynaklar burayı nasıl ele alıyor? Sonuçta her şeyi bilen, her detayı gören birinin gözlemlediği bir seçim yani ne kadar özgür sayılabilir ki? İnsan bu düşünceyle biraz şey hissetmiyor mu hani kapana kısılmış gibi?
İşte burası çok hassas bir nokta ve kaynaklar burada ince bir ayrım yapıyor. Şöyle düşünelim, Allah'ın bilmesi bizim anladığımız gibi zamana bağlı bir bilme değil. O olmuşu, olanı ve olacağı sanki zamanın dışından e, tek bir an gibi bilir. Onun bilgisi olaylar yaşanmadan önce onları belirleyen bir senaryo yazmak gibi değil yani. Daha çok senin kendi özgür iradenle, hani kendi tercihinle hangi yolu seçeceğini onun ezeli ilmiyle bilmesi demek. Kaynaklar ısrarla insanın iradeye cüzdiye dediğimiz, yani seçme yeteneğine sahip olduğunu vurguluyor. Allah insana bu yeteneği vermiş ve onu seçimlerinden sorumlu tutmuş. Eğer tersi olsaydı, yani Hani şu kader mahkumuyuz, rüzgardaki yaprak gibiyiz düşüncesi doğru olsaydı, o zaman kaynakların da altını çizdiği gibi bu durum Allah'a zulüm isnat etmek anlamına gelirdi. Yani düşünsene, istemediği şeyleri kuluna zorla yaptırıp sonra da onu cezalandıran bir ilah anlayışı. Bu korkunç bir şey. Kaynaklar ısrarla Allah'ın adl olduğunu, yani mutlak adil olduğunu ve zulümden münezzeh olduğunu belirtiyor.
O zaman anladığım kadarıyla şöyle bir şey çıkıyor ortaya kaynaklara göre. Allah'ın bilgisi sanki her şeyin kaydedildiği devasa bir film rulosu gibi. Ama o filmin yönetmeni ya da senaristi değil. Sadece tüm filmi başından sonuna bilen e, seyirci konumunda. Bizse o filmdeki kendi sahnelerimizi, kendi seçimlerimizle oynuyoruz. Öyle mi?
Ve seçimlerimizin sonuçlarından sorumlu olmamızın adil olması da tam bu oyunculuk yeteneğimizden, yani irademizden kaynaklanıyor. Çok güzel bir benzetme oldu bu. Aynen öyle. Kaynakların sunduğu tablo tam da bu denge üzerine kurulu aslında. Bir yanda Allah'ın her şeyi kuşatan sınırsız ilmi ve kudreti var. Diğer yanda ise insanın sınırlı ama gerçek olan seçme özgürlüğü ve bunun doğal sonucu olan sorumluluk. Hatta bazı metinler daha da ileri gidiyor. İnsanın dünyadaki varlık amacının, yani bu imtihanın temelinin tam da bu özgür iradeyle yapılan seçimlerde yattığını ifade ediyor. Yani özgürlük olmazsa sorumluluk anlamsızlaşır, sorumluluk olmazsa da imtihanın bir anlamı kalmaz, değil mi?
O halde e, toparlayacak olursak, incelediğimiz metinlerin ana fikri oldukça net görünüyor. Kader, yani Allah'ın ezeli ve sınırsız bilgisi ile insanın özgür iradesi ve bu iradenin sonuçlarından doğan sorumluluğu, bunlar birbiriyle çelişen kavramlar değil. Kaynaklara göre bu ikisi bir arada var oluyor ve aslında birbirini tamamlıyor. Yani birini kabul etmek, diğerini reddetmeyi gerektirmiyor.
Kesinlikle, aynen öyle. Ve bu dengeyi kurarken kaynaklar sürekli şunu hatırlatıyor. Allah sadece alim, her şeyi bilen değil, aynı zamanda hakim, hikmet sahibi, adl, mutlak adil ve Rahman ve Rahim, sonsuz merhamet sahibi. Hatta çok güçlü bir ifadeyle kendine zulmü haram kıldığını bildiriyor. İşte belki de sana üzerinde düşünebileceğin bir nokta bırakalım. Hem her şeyin, her seçimin, her sonucun Allah'ın bilgisi dahilinde olduğunu bilmek, hem de onun mutlak adaletine ve sonsuz merhametine sarsılmaz bir imanla bağlanmak, senin kendi hayatındaki kişisel sorumluluk anlayışını, ahlaki seçimlerini, belki de zorluklar karşısındaki duruşunu nasıl şekillendirir, nasıl daha da derinleştirir? Bu önemli bir soru bence.
İşte bu düşündürücü soruyla bugünkü derinlemesine incelememizi tamamlayalım o zaman.